Bir genç bir çocuk çıktı. Çocuk.
Hı.
Yani 19 <laughs> yaşında falan. Böyle.
Bu çocuk mu?
Ha, bu
Bir çocuk, toparlak bir kafa böyle.
Aha.
Ondan sonra bir ceket giymiş, ceket üstüne dar. Böyle.
<laughs>
Fakat öyle bir eleştiri yapıyor ki yani olacak şey değil. Ne kadar detay veriyor, ne kadar detay veriyor. Yani oradaki hesap makinesini bile detayını veriyor.
Hala aynı çocuk.
Evet.
naturalist tiyatro eseri o çünkü böyle.
Evet.
Derken efendim Hans Schweikart sahneye koymuştu.
Hı.
Schiller Theater'den geldi.
Hı.
Derken annem beni şöyle bir dürttü. Bana bak dedi, bu dedi müthiş bir şey, bu bir dahi dedi.
Hı.
Gel bakayım dedi, ben dedi şimdi bundan bir tanışayım dedi.
Ya vay be.
Annem gitti, yani şey bittikten sonra sahnede duruyor İlber.
Tabii annenizin gözüne girmiş olması çok önemli.
Annem gitti.
Semiha Berksoy hanımefendinin, evet.
Aa, oğlum dedi, sen dedi nereden böyle çıktın dedi. <laughs> O da dedi ki efendim ben siyasalda okuyorum dedi. Sen şimdi siyasalı bırak, sen kimsin bakayım dedi. Ben İlber Ortaylı dedi. Ama sen çok akıllı bir şeysin, sen bunları nereden biliyorsun bakayım sen dedi, bunu kadar.
Ha, ha.
Biliyorum dedi. Tamam sen şimdi dedi hemen yarın bizim eve geliyorsun dedi. Hemen dedi.
Çünkü sizin evinizde bir toplanma alanı aslında sanatçıların.
Tabii canım, tabii tabii.
Evet.